Herkese merhaba. Bugün derslerimize örnek bir statik final sınavını çözerek devam edeceğiz. Statik finalinde bir tane centroid yani ağırlık merkezi bulma, bir tane atalet momenti bulma, bir tane VM diyagram ya da Türkçe kesme ve moment diyagramı çizme, bir tane de reaksiyon tepkilerini bulma şeklinde 4 soru olacağını öngörerek bir hazırlık yaptım. Öncelikle birinci sorumuzla sınav çözümüne başlayalım. Burada gördüğünüz gibi bir kare, bir dikdörtgen, bir tane de üçgenden oluşan sistemin ağırlık merkezinin bulunmasını istiyor. Bu tarz sistemlerde kullandığımız formül x1A1, x2A2, x3A3 bölü toplam alan olacak şekildeydi. Toplam alan zaten A1 artı A2 artı A3'tür. Burada x'i yazdığımızda birincinin ağırlık merkezi şöyle bir nokta. Dolayısıyla x'i 5, alanı 10 çarpı 10'dan 100. Artı ikincinin ağırlık merkezi şöyle bir yer. X ekseninde 18 bölü 2'den 9 gelecek. Çarpı ikincinin ağırlığı, alanı 18 çarpı 8 yani o da 144. Üçüncünün ağırlık merkezi 1'e 2 ayıracak. K'ya 2K şeklinde. X ekseninde 6'ya 12 şeklinde ayrılıyor. Dolayısıyla 6 çarpı alan da 12 çarpı 18 bölü 2 olarak geçecek. O da 108 geliyor. Yani toplam olarak böldüğümüzde toplam alan şurada göstereyim. 100 artı 144 artı 108. Bunu hesaplayabiliriz. 244 artı 108'den toplam alanımız 352 santim kare geldi. Yani şuraya 352 yazdık. Bu işlemi yaptığımızda 6.94 yaklaşık olarak bizim x eksenindeki ağırlık merkezimiz çıkıyor. Y eksenindeki hesabı nasıl yapacağız? O da Y1A1, Y2A2, Y3A3 bölü toplam alan olacak şekilde işlemi yapabiliriz. Birincinin ağırlık merkezinin yerden yüksekliği 5 santimdir. Yani 5 çarpı 100'üm aynen duruyor. İkinci şeklin ağırlık merkezinin yerden yüksekliği 10 artı 4'ten 14 santim. Alanım zaten 144'tü. Üçüncü şeklimin ağırlık merkezi gene 1'e 2 ayrılacak. Yani M'e 2M dersek burası 8, burası da 4 olur. 3M 12 ise M 4'tür. Artı bunlara ek olarak 18 santimde böyle bir yer var. Yani 22 çarpı 108 diyebiliriz.
Bölü toplam alanım 352 idi. Buradan ağırlık merkezinin Y koordinatını yaklaşık 13,9 santimetre olarak buluruz. En son X bar Y bar eşittir 6,94'e 13,9 yazmanız yeterli olacaktır full puan almak için. İkinci sorumuzda atalet momentlerini bulmamızı istiyor. Atalet momentlerini bulurken eğer bize ağırlık merkezleri hazır verilmediyse önce hazırlık merkezini, hazırlık diyorum, ağırlık merkezini bulmamız gerekiyor. Ağırlık merkezi x1A1, x2A2, x3A3 bölü toplam alan şeklinde geçecek. Bunu nasıl parçaladığımız tabii aslında bu x1, x2, x3 için önemli. Ben şöyle bir sistem yapmayı tercih ettim. Şöyle göstereyim. Birinci parça, ikinci parça ve buna ek olarak şöyle bir üçüncü parça dedim. Bunu daha büyük çizebiliriz. Şöyle bir üçüncü parça. Sırayla 1, 2 ve üçüncü parçalar dedim. Şurayı biliyorum 8 santim. Şuranın kalınlığını da biliyorum. Verilen kalınlık 8 santim olduğu için benim aldığım parça 24 santim olur. Burası 8 santimdi. 8 burası ise 12 santimde şuraya kalan parça olur. 8 santimi biliyoruz. Burası da zaten 30 santimdi. X bar işlemini yapıyorum. Birinci parçanın ağırlık merkezinin X eksenine uzaklığı. Şurayı 0'a 0 kabul edersek ve eksen olarak X ve Y'yi kullanırsak eğer, birinci parçamız 8 artı 6'dan 14 gelir. Alanımız da 12 çarpı 8'den 96'dır. İkinci parçanın ağırlık merkezinin x'e uzaklığı çok net 8'in yarısından 4. 8 çarpı 30'dan 240'lık bir alanım var. Üçüncünün buraya uzaklığı 8. 12 de burada. Topladığımız zaman 8, 12 daha 20. Toplam alan 24 çarpı 8'den 192. Bunu tüm alana bölüyoruz. Yani tüm alan dediğimiz şey 96 artı 240 artı 192'den 528 geliyor.
A1 artı A2 artı A3 dedik bunlara. Buradan artık X barımı bulmak çok kolay. Yaklaşık 11.64 santim geldi. Y bar için işlemi yazıyorum. Y1 A1, Y2 A2, Y3 A3 bölü toplam alan olacak. Bölü toplam alan dediğimizde Y bar birincinin ağırlık merkezinin Y'si. Yani tamamı 30'du. 4 birim şuradan eğer çıkartırsak 26 olur. 26 çarpı 96. İkincinin ağırlık merkezi o zaten direkt belli. 30'un yarısından 15 çarpı 240. Üçüncüsü 8'in yarısından 4 çarpı 192. Bölü toplam alan dedik. Toplam alanımız belli. O da 528 bulmuştuk. Buradan Y barı belirleyebiliriz. Çıkan Y bar değeri 13 santim olarak karşımıza geldi. O zaman benim artık centroid'im X bar Y bar dediğim şey 11.64'e 13 santim olarak karşıma çıktı. Şimdi X ve Y eksenlerine göre atalet momentleri. Bir tane şekilde şöyle yatay kenar B, düşey kenar H olduğunda toplam Ix, Ix1, Ix2 artı Ix3'tür. O da 1 bölü 12 BH küp ADY kare formülüyle bulunur. DY dediğimiz şey Y bar eksi YN ile bulunabilir. Öncelikle birinci şeklin inerşiyası yani 1 bölü 12. Birinci şeklin B'si 12, H'ı 8'dir. 12 çarpı 8'in kübü. Alan 96'dır. Y bar yani tüm şeklin Y'si ağırlık merkezi 13. Y1 dediğim şey ise 26'dır. Bunun karesini aldığımızda 1.6736 10 üzeri 4 santim üzeri 4 gibi bir değer bulurum. Hemen Ix2'yi hesaplıyorum. 1 bölü 12. B'si 8, H'ı 30'dur. Alan 240. 13 eksi Y2'miz de 15'tir. Bu değeri hesapladığımızda 1.896 10 üzeri 4 santim üzeri 4 bulunur. 1 bölü 12. B değerim 12, H değerim 8'dir. 12 çarpı 8, pardon 12 dedim yanlış. 24 çarpı 8'in kübü olacak.
Burası 24 çarpı 8'in kübü. Alan 192. 13 eksi, bu da Y3 değerimiz 4. 4'ün karesi dedik. Bu da 1.6576 10 üzeri 4 santim üzeri 4 geldi. Şimdi ne yapacağız? Bu değerlerin hepsini topluyoruz. Bu değerlerin hepsinin toplamı bana toplam IX'i veriyor. Hepsinin toplamı 5 nokta yaklaşık diyelim 5.23 10 üzeri 4 santim üzeri 4. Hocam virgülden sonra 4 kullandınız. 2, 3, 4, hani bu hocalarınızın isteğine göre <clears throat> değişen rakamlardır. Genelde 2 kullanılır ama 4'e kadar isteyen hocalar da olabiliyor. Şimdi IX'i bulduktan sonra toplam IY için bir formül yazalım. IY1, IY2, IY3 üçünün toplamıdır. Yani 1 bölü 12 HB küp ADX kare yazacağız. Dx yerine de x bar eksi xn diyeceğiz. 1 bölü 12. Şimdi bakın bu B, bu H diye bunların yer değiştirilmesi bizim için yeterli. Yani bir tanesini doğru yazdığınız anda IX'i de bitirmiş oluyorsunuz. 8 çarpı 12'nin kübü artı 96 çarpı x bar dediğimiz şey bizim değerlerimizde 11.64 eksi birincinin x'i, onları yukarıda yapmıştık, 14. Sırayla kullanacağımız x'ler 14, 4 ve 20. X bar olarak da 11.64'ü kullanacağız. Öncelikle 14 ile başlıyoruz. 11.64 eksi 14 karesi eşittir diyeceğiz buna. Bu arkadaş 1.686 10 üzeri 3 santim üzeri 4 geldi. IX2 dedik. 1 bölü 12. Gene 8 ve 30'u yer değiştiriyoruz. 30 çarpı 8'in kübü 240 11.64 aynen duruyor. İkincisi için 4'ü kullanıyorduk. X2 4'tü. Bu da 32 çarpı 10 üzeri 3 geldi. X3 için işlem yapıyoruz. 1 bölü 12. Bu sefer 8 ve 24'ü yer değiştiriyoruz. 8 çarpı 24'ün kübü. Alan 192. 11.64 eksi 20'nin karesi dedik. Bu da 22.63 çarpı 10 üzeri 3 santim üzeri 4 geldi. Şimdi bu işlemlerden sonra gene toplam IY dedik. Şurada ufak bir hatam var. Bunların hepsi IY olacak. X'leri zaten yukarıda hesapladık.
Toplam IY, IY1, IY2 ve IY3'ün toplamı, o da yaklaşık 5.63 10 üzeri 4 santim üzeri 4 geliyor. Şimdi birinci sorumuz ağırlık merkezi bulma. İkinci sorumuz atalet momenti ve ağırlık merkezi bulma. Genellikle üçüncü soru shear moment diagram çizimi, yani kesme ve moment diagram çizimleri olarak veriliyor. Bu soruyu çözerken hatırlarsanız öncelikle serbest cisim diyagramı ya da İngilizce alanlar için free body diagram çizimi yapıyorduk. Bir AY, bir AX var. Bir tane momentum var. Şöyle bir 10 kilonewton 1 metre kadar ötede. 3 metre boş. 4 çarpı 6'dan 24 kilonewton. Buradan da bir BY var. Hatta şöyle bir hatamız var. AX burada yok. Roller olduğu için. Burada bir BX var. Ama onu zaten şöyle toplam fx eşittir 0 yazarsak BX'in 0 olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla işlemde herhangi bir sıkıntı çıkartmıyor bize. A'ya göre moment alarak B'deki support reaksiyonumu bulabilirim. Onun için de işlemim şu şekilde. Öncelikle bir eksi 50 var. Eksi 10 çarpı birlik bir moment var. Buraları da 3'er metre ayırır. Eksi 24 çarpı toplam 7'dir uzaklık. Artı BY çarpı 10 derim. Buradan BY tepkim 22.8 kilonewton gelir. Toplam FY'den bahsediyorum. AY eksi 10 eksi 24 artı BY 0 ise buradan AY'yi bulurum. 11.2 kilonewton olarak onu da bulmuş olurum. Artık ben ana şekle göre, yani şuradaki şekle göre grafiğimi çizebilirim. Şimdi V sıfırdan başladı. AY 11.2. Yani şuraya kadar bir 11.2'lik artışım var. 1 metre boyunca hiçbir yük etki altında değilim. Burada 10'luk bir yük azalması olacak. 11.2'den 10 çıkarttığımızda 1.2 olur. 3 metre boyunca sabit gittik ve D noktasına kadar geldik. 4 çarpı 6'dan 24 azalacağız. 6 metre boyunca lineer bir şekilde azalıyoruz. Geldiğimiz nokta 1.2'den 24'ü çıkardığımızda 22.8 eksi 22.8 oluyor. Buradaki BY support'u 22.8 ile beni yukarıya ittirecek ve grafiğimi sıfırlayacak.
Artı artı şuradaki ufak alana da artı, buna eksi dediğimde şuranın mesafesini bilmiyorum. Burası 6 eksi x. Burası 3 metre, burası da 1 metre. Şimdi benzerlikten buradaki x değerini bulacağız. 1.2'nin x'i oranı 22.8'in 6 eksi x oranı dediğimizde içler dışlar çarpımı yaptık ve x'i 0,3 metre bulduk. Yani şurası 0,3 metre, burası 5.7 metre olarak geldi. Devam ediyorum. Başlangıçta bir tane 50'lik momentim var. Bu 50'lik moment benim moment diyagramıma direkt etki edecek. Nasıl etki ediyordu? Saat yönünde eğer bir moment varsa moment grafiğini arttırıyordu. Saat yönünün tersinde ise azaltıyordu. Baktığım zaman 50'lik moment saat yönünde. Dolayısıyla burada direkt sıfırdan 50'ye çıkacağımız bir grafik başlıyor. Daha sonra buradaki alan kadar, yani 11.2 çarpı 1 kadarlık bir artışımız olacak. O da bizi 61.2'ye getirecek. Sonra şurada taradığım küçük alan kadar, yani 3 çarpı 1.2'lik ufak bir artış daha var. Eğimi biraz azalacak. 64.8'e geleceğiz. Şuradaki parabolik bir artış olmaya başlayacak. Daha sonra azalarak parabolik aynı şekilde sıfırlamasını bekliyoruz. Şu değer 1.2 çarpı 0,3 bölü 2, yani 1.8 daha fazla bir değer olmasını istiyoruz. O değere baktığımız zaman bizim burada atladığımız bir şey yok. 64.8 artı 1.8'den 66.6 gibi bir değere getiriyor. Peki, pardon, burada ufak bir hata yaptım. Onu düzeltelim. 1.2 çarpı 0.3 0.18'lik bir artış yapıyor. Özür dilerim. Artı 64.8 dediğimizde 64.98'e getiriyor. Şuranın alanı 22.8 çarpı 5.7 çarpı 1 bölü 2 yaptığımızda eksi 64.98 geliyor. Dolayısıyla o da beni getirip sıfırlıyor. Bu soru için V'nin maksimum değeri mutlak değerde 22.8 kilonewton.
M'in maksimum değeri 64.98 kilonewton. Konum olarak da x eşittir 4 nokta, şu x eşittir 4.3 metrede, ötekisi de x eşittir 10. metrede oluyor. Sınavınızda bir tane TM ya da VM diyagramı dediğimiz kesme moment diyagramı sorusunu bekliyoruz. Bir tane de frame sistem dediğimiz bilinmeyenin 3'ten fazla olduğu ama statik denklemlerin 3 tane olduğu, hinge ya da pinle bağlı olan ya da menteşeyle bağlı olan sistemlerden soru geliyor genelde. Burada zaten gördüğünüz gibi 3, 4, 5 üçgenini rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şöyle bir tanjant alfa yazdığınızda 4 bölü 3 geliyor. Alfa açısı tan değil 4 bölü 3 yazdığınızda yaklaşık olarak buradaki alfa değerim 53 derece geliyor. Dolayısıyla başta sinüs alfayı 0,8, kosinüs alfayı da 0,6 olarak belirleyebilirsiniz. Hiçbir şey yapmasanız bu size yardımcı olur. A'dan iki tane mesnet tepkisi, B'den iki tane mesnet tepkisi var. Toplam 4 bilinmeyen 3 denklem var elimizde. Nedir onlar? Fx, Fy ve momentin 0 olduğu denge denklemleri. Şimdi 4 eksi 3'ten 1 bizim için burada birinci derece bilinmeyen bir statik denklem söz konusu. Onu da işte ekstra C noktasını menteşe yani pin verdiği için o noktadan ayırarak soruyu iki free body'de, iki serbest cisim diyagramında çözebiliyoruz. Şöyle ayırdım. Serbest cisim diyagramı 1 dedim. Bir AX bir de AY değerlerim olsun. 6 metre 5 metre dedik. Aynı şekilde bir tane CX'im olsun. Bir tane de aşağı yönlü CY olsun dedim. Serbest cisim diyagramı 2 dediğimde bu yandaki eğimli kuvvetin geldiği kısım. Burada neler var? Tam tersi yönlerde bir CX, tam tersi yönde bir CY var. 25 çarpı 5'ten 125 kilonewton burası. İkişer buçuk metre. Şöyle bir BY değerim olsun. Şöyle bir BX değerim olsun dedim. Buranın dik uzunlukları zaten verilmişti. 3 metreye 4 metre olarak bunları da yazdım. Şimdi ben serbest cisim diyagramı 1'in altına A'ya göre moment alsam Cx ve Cy arasında bir ilişki bulurum. Saat yönünün tersini pozitif aldım.
Yani Cx çarpı 6 pozitif yön eksi Cy çarpı 5 negatif yön oldu. 1.2 Cx eşittir Cy gibi bir denklem buldum. E hocam neden sağdan başlamadık? Ya sağdan da başlarız ama bana daha karışık geldi. Cx, Cy ve 125 olduğu için buradaki işlemleri yapmaktansa herhangi bir sayısal kuvvetin olmadığı sadece iki tane bilinmeyene dayalı bir denklem yazmak daha kolayıma geldi. İkinci denklemi nerede yazacağız? Onu da getirip işte 1.2 Cx'i Cy yerine koyduğumuz MB eşittir 0 dediğimiz bir denklem yazacağız. B'ye göre moment aldığımızda 125 çarpı 2,5'um var. Eksi Cx çarpı Cx'in moment kolu 4 metre. Eksi Cy çarpı Cy'nin de moment kolu 3 metre. Buradan 4Cx artı 3Cy eşittir 125 çarpı 2,5 gibi bir denklem gelecek. O da 312,5 geldi. Ben Cy yerine 1.2 Cx yazabilirim. Dolayısıyla benim Cx değerimi bulmuş olurum. Yaklaşık 41.12 kilonewton Cx'i buldum. Hocam 41.12 buna yazarsak o zaman Cy'yi de buluruz. Cy değerim de 49.34 kilonewton geldi. Artık işler kolay. Toplam Fy eşittir 0 derim. Yukarı yönlü bir AY, aşağı yönlü bir CY var. AY ile CY aynı gelir. A'daki supportunda 44.34 kilonewton bulunur. Hemen devamında toplam Fx eşittir 0 yazarım. AX var eksi Cx 0. AX ile Cx aynı değerlere sahip. Dolayısıyla Cx'im de 41.12 kilonewtonsa AX'im de aynı değerdir. Şimdi toplam Fx ve toplam Fy için şuradaki işlemlere bakacağız. 125 kilonewtonu parçalamam gerekiyor. Onu şöyle yapalım. 125 kilonewton böyle geliyor. Böyle bir eğim içinde. Şuraya alfa demiştik. İki tane bilinmeyenimiz var. Alfa şurası ise aynı zamanda alfa burasıdır. Bu açı taradığım. Şurası 125 ise 125 kos alfa, 125 sin alfa oldu. Bunları da ayrıca hesaplayabiliriz. Sinüs alfaya 0,8 demiştik. 125 çarpı 0,8. Bu değer 100 kilonewton. 125 çarpı 0,6'dan bu değer de 75 kilonewton geldi. Şimdi toplam Fy eşittir 0 dedik.
BY var. Hemen baktığımda aşağı yönlü bir eksi 75 var. Artı CY var. Ben CY'yi biliyorum. 49.34. Bunu yerine yazdığımda direkt BY'yi buradan bulabilirim. Çıkan BY değerim 25.66 kilonewton geldi. Artık en son fx eşittir 0 yazarım. Eksi bx'im var. Bakın, negatif yönde bir eksi 100'üm var. Artı cx'im var. Cx yerine de 41.12 yazarım. Buradan da B support'unu eksi 58.88 kilonewton olarak bulurum ve soruyu tamamlamış olurum. Sorunun benden istediği AX, AY, BY ve BX supportlarının, yani mesnetlerinin tepkilerinin değerlerini hesaplamamdı. Bunları hesapladım. Kısaca arkadaşlar, bir tane frame sorusu, bir tane eksen, shear moment diagram sorusu, bir tane %90 buna benzeyen ya da T-shape, I-shape, U-shape gibi şekilleri olan bir tane atalet momenti sorusu ve geometrik şekillerden, bazen buna daireyi de dahil edebiliyoruz. Daireden de oluşan ya da çıkartılan şekillerden oluşan bir ağırlık merkezi sorusu sizin final sınavlarınızda karşınıza gelmesi muhtemel sorular. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.